Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün biraz pozitif konuşalım istedim sizlerle. Şu günlerde çünkü çok duyduğumuz bir şey. Sürekli pozitifte kal. İşte pozitif bak, pozitif konuş, her şeyin iyisine bak. Nedir bu pozitifte kalma derdimiz, çabamız acaba? Ya da hatta ben de 21 günlük pozitif yakalama kampları yapıyorum. Çok da güzel dönütler alıyoruz ayrı. Lakin nedir bu pozitifte kalma çabamız? Şimdi negatifi yok saymak değil. Yani çünkü hayat zaten denge gözetir. Pozitif, negatif, siyah, beyaz, gece, gündüz. Her şey zıttıyla var. Kainat böyle yaratılmış. Şimdi önemli olan burada pozitifte kalırken şu değil. Yani negatifi yok sayacağız. Hatta negatifi işte tükaka değil. Biz orada dengede kalmaya çalışacağız. Zaten negatifte fazla olduğumuz anlarda daha çok o insanlar, yani çok negatifte kaldığımız an buna hissediyoruz. Pozitifi görme çabası ya da yakalama çabası. Bu da farkındalığımız açıksa burayı görme çabamız. Çünkü sistem istiyor. Orada bir pozitif olması lazım. Sürekli negatifte kalamazsınız. Sürekli pozitifte de kalamazsınız. Yani hep itidal üzere ya dinimizde de. Aynen pozitifte de böyle. Şimdi negatif olan durumu, olayı, duyguyu her neyse öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Evet, şu an çok sinirlendim misal. Bir olay oldu ve çok sinirlendim. Duygumu önce kabul etmekle başlayacağım. Evet, çok sinirliyim. Farkındayım. Duygumu kabul ediyorum ve dengede kalmaya niyet ediyorum. Ondan sonra da ya Rabbi buradaki olayda pozitif olan ne? Bunu görmem lazım. Dengede kalabilmem için oradaki olumlu şeye odaklanıp onu görmem lazım. Buna niyet ediyorum ve ondan sonra ona odaklanıyorum. Şimdi orada işte burada dünya yanlış, aman canım havada ne güzel. Polyannacılık değil bu pozitifte kalma çabamız. Olanı kabul edip bütün her şeyi kabul ettikten sonra evet şimdi burada olumlu ne görebiliriz? Eğer bu tutum içinde olursak işte o zaman işe yarar. Pozitifte kalma çabamız, pozitife odaklanma çabamız. Yani denge içinde yok saydığımız zaman denge bozulur. O zaman hayatımıza daha çok o yok saydığımız şey daha çok gelir. O yüzden pozitife biraz böyle bakalım. Yani denge içinde tutmaya. Negatif olmazsa pozitife ihtiyaç hissetmeyiz. Her şey pozitif olmazsa, pozitif gidiyorsa yine sorun var. Çünkü orada da bir negatiflik olmalı ki o denge tutulmalı. İkisini bir arada hani varlıklarını kabul ederek bu şekilde pozitif yolculuğuna, pozitif bakma tutumumuza bu şekilde bakmak ve devam etmek gerekir arkadaşlar. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.